Çok karanlık. Niye bu kadar karanlık? Çok karanlık ya. Allah Allah. He? Bir dakika, orada ses duydum. Bu ne lan? Hey. Sen de kimsin? Bir dakika, ben de kornum. O da korn. Bakayım. Bu da korn. Dur iyice yaklaşayım. Ha? Nereye gitti bu? Hı? Ha orada. Dur bir iyice. İyice bakayım da. Heh. Orada. Şimdi Allah Allah. Gerçekten de korn. Peki bu ne lan? Allah Allah. Vallahi ben de anlamadım. Acaba ne? Ha? Lan? Lan nerede bu? Az önce yemin ederim arkamdaydı. Neyse dur devam edeyim. Bakalım. Allah. Ben şunu bir kendi yüzüme çevireyim de. Bak. Heh. Allah Allah. Ya ben buradan nasıl kurtulacağım ya? Birkaç dakika sonra. Oh be, sonunda. Sonunda aynı yere geldim. Artık bunu da atabilirim. Yo. Birkaç yıl sonra. Hı? Ne? Allah Allah. Bakayım. Allah, ben bunu hayatımda ilk defa görüyorum.
Lan oldu, her yer karanlık oldu. Heh, dur bekle. Ana, her yer aydınlık oldu. Bakayım. Ana. Bu işe yarıyormuş. Heh, dur şöyle yapayım da. Dur. Yürüyeyim bari. Of. Ya hala yürüyor. Lan. Bu da kim? Aa, Allah Allah. Bu da kim acaba? Dur bir. Ay. Bir dakika ya. Arkadaşlar şu an küçük bir şey oldu. Küçük bir aksaklık oldu. Ben onu hemen düzeltip geliyorum. Şöyle. Birazdan gelirim. Allah Allah. Kardeş. O bir şeyin her şeyi. Neyse. Kardeş ol. Kardeş sana hayırdır? Ya kanka bende fener yok ya. Bekle ben sana veririm. Sağ ol ya, sayende şey artık benim de fenerim var. Ne oldu, sen niye böyle? Sen ne arıyorsun burada? Vallahi ben de bilmiyorum. Kendimi burada buldum. Buranın nere oldu? Ay bir dakika. Ay iyi misin? Evet iyiyim. Buranın neresi olduğunu biliyor musun? Hayır. Burası Backrooms. Ne? Backrooms mu? O ne lan? Ha, bilmiyor musun? Yo bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun lan? Basmayı bilmiyorum. Allah'ım. Yar. Ne oldu? Yok bir şey. Sen nasıl bilmezsin ya? Ya bilmiyorum işte. Bekle ben şunun bir rengini değiştireyim. Heh.
Bir dakika. Heh. Ana. Lan? Ne oldu? Şu anda sen kırmızısın. Nasıl lan? Basbayağı kırmızısın. Bir dakika. Oha ama sen mavisin. Evet ama sen nasıl kırmızısın? Ben de bilmiyorum. Neyse. Bakayım. Yok gerçekten de kırmızısın. Nasıl oluyor lan bu? Neyse sen onu boş ver de. Backrooms nasıl bir şey söylesene. Ya Backrooms'ta canavarlar var, canavarlar. Ne? Canavarlar mı? He. Tabii ki de canavarlar var. Nasıl? Ben de bilmiyorum. Nasıl bilmiyorum? He bilmiyorum. Lan Backrooms'u bilmiyor musun? Evet Backrooms'u biliyorum. Canavarları da bilmem lazım. Canavarları bilmiyorum ama. Hay senin ben. Ne dedin? Yok bir şey. Ay ya. Yanlışlıkla internet açtım. Lan? Bir dakika. O da neydi? Vallahi ben de bilmiyorum. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ne oldu? Eyvah. Ne oldu lan? Bir dakika. O ben tahmin ettiğim şey değildir. Lan? Kanka. Galiba sen arkadaşımın bahsettiği canavar yok ya. Şey. Ben yavaştan kaçsam mı ya? Evet benim işim var, işim. Evet. Hatta benim öyle bir işim var ki. Abo. Vallahi çok işim var. Gel lan buraya. Gel lan. Lan eyvah geliyor. Bakayım. Yok lan vallahi geliyor. Allah kaç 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 kaç. Kaçmam lazım benim. Kaçmam lazım. Ya, geliyor.
Sonunda bekle şu şeyi de kapatayım da artık. Yeter. Nasıl kapatıyorum lan? Kapatsana. Ha. Şimdi şunu da lan bırak. Lan bıraksana. Heh. Şimdi hı? Yok lan. O ne? Hı? Ana. Adama bak la. Yardım et. Yardım et. Lan konuşuyor lan. Oh, lan konuşuyor mu? Yar yar. Ne? Yar yar. Lan vuramıyor. Ya. Aha öldü mü lan? Aha. Oh, kardeş öldün mü? Oh. Tamam ölmüş de. Bu adama ne oldu ki? Allah Allah. Tövbe bismillah. Lan yok oldu. Ana. Üf ya, ben buradan nasıl çıkacağım? Ha, kim söyledi onu? Uf lan sen de kimsin? Asıl sen kimsin? Lan. Lan bir dur. Ya ben kayboldum ya. Ya sorma, ben de kayboldum. Buranın ne olduğunu biliyorsun. Evet. Gerçekten. Evet. Ne? Backrooms. Aferin. Canavarlar var. Aferin. Başka ne var? Sonsuz odası var. Sonsuz? He, sonsuz. Nasıl sonsuz? Basbaya sonsuz. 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 Vallahi yeminle sonsuz oldu lan. Lan sonsuz işte ha. Bana bir şeyler oluyor. Aha bayıldım. Peki ben onu şimdi uyandırırım. Nerede? Ha, bu özel bir sıvı. Bunu ona dökünce anında hemen iyileşecek. Şimdi ay atamadım. Al bak. Ay atamıyorum. Al sana. Hop. Abo çok kötü bir yerinden vurdum. Al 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 al. Al. Heh.
Ha ha, işte o kadar. Ben seni öldürecektim zaten Korn. Ha ha ha. Bölüm 2 yakında gelecektir arkadaşlar. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Haydi bakalım, görüşürüz.